Bir daha asla yapmayacağım. Çünkü ben de sensiz yaşayamam. O sırada sorunumuzu çözemeyince gitmem gerektiğini düşündüm. Çünkü çözemiyorduk. Ben de çok üzüldüm. Kavga etmek istemedim.
İstersen öfkeni benden çıkar ama beni öyle bırakıp da gitme sakın.
Ishaani'ye söyleyemem. Olmayan şeyler görüyorum diyemem. Bu onu daha da korkutur.
Bir şey mi söyledin?
Hayır, söylemedim. Sadece düşündüm ki beni bu kadar düşünürsen benimle ilgilenmek isterken kendin hasta olabilirsin.
Uyanıklık yapmana gerek yok. Hadi artık dinlen biraz.
Ne oluyor amca? Yanlış zamanlanmış bir girişle sahneyi mahvettin.
Ona ne yapmayı düşünüyordun? Onu öldürecek miydin?
Öldürmeyecektim. Onu korkutmak istedim.
Dinle. Kafandaki kötü fikirlerden kurtul. Kimse oyuncağın değil. Eğer Ranveer'e bir şey olursa sen yaşayamazsın.
<laughs> O zaten güvendeydi. Zaten seni görür görmez onu korumak isteyeceğini anladım. Ama yine de onu korkutmalıydım. Yüzünü karanlıkta bile fark ettim. Yüzü bembeyazdı. <laughs> Korkudan deliye döndü. <laughs>
Bunu yapmaman gerekirdi. Neden seni görmesine izin verdin? Ne hale geldiğini sen de gördün. Milan, Ranveer'in hayatından uzak dur. Ne istiyorsun?
İntikam. Basit bir intikam değil. Ancar'da olduğu gibi. Onun hayatını mahvedeceğim. Tıpkı benim hayatıma yaptığı gibi.
Öyle bir şey yok.
Mahkemede değiliz. Gerçeğe bakarak hüküm vereceksin. Gerçi sen hiçbir açıdan yargıca benzemiyorsun. Ama tabii ki rahatça avukat rolü oynayabilirsin. Kadroya alınırsan ara.
Milan, bana bak. Ranveer'in hayatından çıkacaksın.
Onun yanına gitmiyorum.
Başka bir yere gidiyorum. Gelmek ister misin? Seni istediğin yere götürebilirim. Beni bulmak istersen biliyorsun. Tamam mı? Orada görüşürüz.
Milan! Milan! Milan!
Nasıl görünüyorum? Sence çok yaramaz biri miyim? Gelmeyecek misin? Şu anki hayatımız çok sıkıcı. Sen de çok sıkıcısın. Buraya geleceğini adım gibi biliyordum. Ne görmeye geldin? Beni mi? Yoksa şu sahte kızı mı? <laughs> Kim daha iyi dans ediyor? O mu? Yoksa ben mi? Yaramaz çocuk. Kötü çocuk. Ben Milan. Yaramaz çocuk. <laughs>
Dinle. Şunu söylemeye geldim. O Ranveer'e yapmış olduğun şeyi bir daha yapamazsın. Seni görmesine izin verdim. Bari evine gitme. Onu artık rahatsız etme.
Bu çok güzel. Onu düşünüyorsun. Madem onu düşünüyorsun, Ancar'da olanları neden ona söylemedin?
Ancar geçmişte kaldı artık. Unut gitsin. Senin bir hayatın var. Akli dengen yerinde artık. Her şey yolunda. Artık mantıklısın. Hayatına devam et.
Çok değiştim. Çünkü ben bir kahramanım. Dansımı izledin mi?
Yapma bunu. Neden buradasın?
Neden saklanayım? Kimseden korkmuyorum ki. Dinle. Hayattan sadece iki şey istedim. Biri, bir filmde başrol oynamaktı. Diğeri de Ranveer olmaktı. Madem ona benziyorum, neden kaderimi yaşamayayım? <laughs> <laughs>
Ranveer kısa süre önce mutluluğu buldu. Yıllar sonra sevdiğiyle beraber evlenecekler.
Ben de yıllar sonra Ranveer'i buldum. Sevdiğinden vazgeçemezse ben de Ranveer'den vazgeçemem. Yıllarca onu bekledim. Şimdi nihayet vakti geldi. Gitmesine izin vermeyeceğim.
Dinle Milan. Ranveer şu anda ailesini çok seviyor. Ailesi de onu çok seviyor.
Ben de Sanjay Dutt'ı çok seviyorum. Filmlerini defalarca izledim. Kaç kere mi? En az 10 kere. <laughs>
Burada Ranveer'den bahsediyorum. Sen Sanjay Dutt'tan bahsediyorsun. Bu bir film değil. Hayatın kendi.
İşte şimdi gerçek ortaya çıkıyor. Bu bir film değil. Bu gerçek hayat. Bir fark var. Nedir biliyor musun? Sana söyleyeyim. Sana söyleyeceğim. Filmlerde kahramanlar olur. Kahraman şarkı söyler, dans eder. Kadın başrolle eğlenir. Eğer kötü adam ortaya çıkarsa bizim kahraman onu pataklar. Ama gerçek hayatta öyle olmaz. Ranveer kahraman, ben kötü adam. Film icabı dayak yemem gerekirken ben döveceğim. Ben Ranveer'i pataklayacağım. Film icabı kahraman olacağım. Onun imkanları benim olacak. Yani ben yanlış yapacağım, o telafi edecek. O kazanacak, ben keyfime bakacağım. O hapı yutacak ve onun başı dönecek. Peki biliyor musun hikaye nasıl bitiyor? Sonu henüz yazılmadı. Beklemeye devam et. <laughs> Ama şunu bilmelisin. Filmde kaybeden kötü adam gerçek hayatta kazanacak. Kaybettiklerimi tek tek geri alacağım. Söylesene. Bu hangi filmin repliğiydi? Hı? Hiçbir filmin değil. Çünkü ben uydurdum. <laughs> İyi değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.